Günaydın arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Şimdi uyanalı iki üç dakika oldu. Şuraya kıyafetlerimi koydum, üzerimi değiştireceğim. Bugün topluma hizmet diye bir dersim var. Onun için ilkokula gitmemiz gerekiyor. Dedim ki hazır böyle bir değişiklik olacakken, ilkokula gidecekken yeni video başlatayım. Saat dokuz ile on iki arasında ilkokulda olmam lazım. Oradan çıkıp saat birde derse yetişmem lazım. bir ile beş arasında da fakültede dersim var. Dedim ki hazır böyle günüm yoğun geçecekken bir video başlatayım. Şimdi çok bir zamanım yok. Ufak bir geç kaldım. Üzerimi değiştireyim, hemen geri açayım. Geç kaldığım için çok hızlı bir şekilde hazırlandım. Size kıyafetimi göstereyim. Bu şekilde böyle mavi bir gömlek giydim. Crop giydim. Üstüne deri ceketim ve çantamı taktım. Şimdi çok geç kaldım. Çıkmam lazım. Evet arkadaşlar, iki saattir okulun yolunu arıyorum ve okulu bulamadım. Zehra bana konum gönderiyor ama konum beni farklı yerlere götürdüğü için okulu bulamadım. En son Zehra geldi, beni bulunduğum yerden aldı. Ee, şimdi hocamıza mesaj atıyoruz. Ona göre okula giriş yapacağız. Ee, hani okulun bilgisi var mı gibisinden şey yapacağız. Ee, güncelleme yapayım dedim size de. Ee, az önce bir tane şey, daha doğrusu az önce okulların yanından geliyorum ben, geçiyorum. Ee, Zehra sana dinle. <laughs> Bir lisenin önünden geçiyordum.
<laughs>
Şey, İstiklal Marşı okudum. Ben durdum hani İstiklal Marşı'na saygıdan.
Oo.
Durdum, İstiklal Marşı'nı okudum. Sonra böyle okulların önünden tek tek geçiyorum ya. Sonra durdum, dedim ki ve şu an ben ilkokula gidiyorum ve öğrenci olarak değil de öğretmen olarak gidiyorum.
Ay evet.
<laughs> Bu duygu hani böyle çok tuhafıma gitti. Hani artık büyüdüğünü hani hissedersin ya bazı olaylarda. Bunu hissettim. Dedim artık yani öğrenci, hala öğrenciyiz, üniversite öğrencisi ama artık bir öğretmen statümüz var yani. Onunla, ona dayanarak hani gidiyoruz bir ilkokula. <laughs> Çok, çok böyle heyecan verici aslında. O yüzden bugünü böyle kaydetmek istedim. Şimdi bekliyoruz hocamızdan gelen mesajı, ona göre gireceğiz. Büyük ihtimalle okula çekim yapmama izin vermezler. Hani belki kendim falan çekersem çekebilirim de hani öğrencileri falan çekmeme izin vermezler. Yine bir bakarız, birazdan tekrar açarım duruma göre. Evet arkadaşlar, hala bekliyoruz hocamızdan mesajı. Yazmadı mı?
Hayır, dur internetim. Belki internetim şey oldu.
İnternetimi kapattım.
Dondu.
Bu arada arkadaşlar Zehra'nın da YouTube kanalı var ama daha o hiç video yüklememiş. Onu da teşvik ediyorum kendime bir tane, diyorum ki bana destek olsun.
Aslında bir kere yükledim ama sildim yani.
Gezmesin.
Sildim.
Ben geçen sene yüklüyordum. Hani yurt hallerini, okul hallerini yüklüyordum. Sonra bilmiyorum, birden video gözüme kötü geldiği için hepsini sildim. Hatta arkadaşlarım falan kızdı, niye siliyorsun? Hani anı sonuç olarak hatıra.
Evet, ben de kızdım. Evet.
Hani komple gizlemek yerine komple sildim yani. Gizleseydim en azından kendim izleyebilirdim açıp ama silmeyi tercih ettim. Bakalım.
Yazmıyor.
Arkadaşlar görüldü yedik. <laughs>
Yani hocadan da görüldü.
Büyük bir görüldü, <laughs> görüldü yedik.
<laughs> Baya büyük bir paragraf yazmıştım ama artık yazıyor.
Bu arada şey mesaj atmış diğer arkadaş.
Diğer arkadaş.
<laughs> Diğer arkadaş.
Okulun aradayız.
Neyse arkadaşlar, hoca mesaj atınca geri açarım kamerayı. Hadi görüşürüz.
Size şey yaparız.
<laughs> Dönüş yaparız.
<laughs> Görüşürüz.
Şimdi hocamın mesajı attı. Bugünmüş, doğru gelmişiz. Ee, birazdan arkadaşımız da gelsin. Direkt okul idaresinde görüşüp artık nasıl bizi görevlendirirlerse ona göre bir yol izleyeceğiz. Büyük ihtimalle çekemeyiz değil mi Zehra? İzin vermezler. Hani belki kendimizi çekebiliriz.
Yok ya. Hem de çocukları koymayalım ya.
Gizliden çeksen. Her çocukları çekmeyeceğiz. Çünkü sonuç olarak isimsiz olur ya.
Biz, biz çekeriz bence, sorun olmaz.
Kendimizi böyle gizli gizli.
Evet.
Öğleden sonra dersin var mı?
Var.
Kaçtan?
Bir tane birde var.
Nasıl?
Birden üçe.
Zeynep Hocam dersini alıyor musun?
Şey, alttan ders.
Ha. Hadi bakalım. Özgür'e gelsin. Açarız arkadaşlar tekrar kamerayı. Bye. Bye. O bir tane küçük kız var ya yapıyor. A- e, Arap herhalde.
Bye.
Bye. Bye.
Bye.
Evet arkadaşlar geldik. Ee, bizi beklemek için öğretmenler odasına aldılar.
Özge güldürüyor beni.
Ya gülme ya. Öğretmen odasında bekliyoruz. Saat on buçukta başlayacak dersimiz.
Biliyormuş.
Ee, beklerken biraz okulu gezdik. Lavabosunu falan gezdik. <laughs> Koridorları gezdik. Ee, teneffüs olunca öğretmenlerle falan sohbet ettik. Bakalım bize nasıl bir görev verecekler, ne yapacaklar bilmiyoruz. <laughs> Sen niye sessiz pandemi gibi? <laughs>
Doğru söylüyor.
Zehra'ya da video çekmesi için baskı yapıyorum ama çekiyor çekiyor sonra ki ben bunu paylaşmayacağım. Zehra'yı teşvik edelim yorumlarda. <laughs> Çek yap diye.
Evet arkadaşlar, kanal aç açayım mı? Evet. <laughs>
Aç. Aç kanka, ben arkandayım.
Açarım yani. Açarım.
Saat kaç oldu?
Saatimiz şu anda on yirmi iki.
yirmi iki geçiyor. Biraz daha bekleyelim, inelim aşağı. Gidip soralım.
On buçukta gelin dediler.
yirmi beş geçe insek bir şey demezler.
yirmi beş üç dakika sonra inerim bence.
Tamam. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bu kadar.
Şöyle kapat.
Bye.
Şöyle kapat.
<laughs>
Bye. <laughs>
Kapat böyle, kapat, havalı şekilde geri açarız.
Tamam.
Kanka böyle yapacaksın. Evet arkadaşlar, şimdi okuldan çıktık kendi dersimiz için. Ee, üniversiteye gideceğiz. <laughs> Oldu.
Ee, çok verimli geçti yani. Sadece bir öğrenci vardı. Öğretmen bir öğrenciyle ilgileniyordu yani. Biz de onun tecrübelerine baktık. Ne yapıyor, nasıl yapmamız gerekiyor falan bunları öğrendik. Zehra farklı bir öğretmenleydi.
Evet. Benim öğrencim aşırı tatlıydı. Çok sevdim. Aa, ben niye düşüp duruyorum ya?
Düşmedi. Bilmiyorum. Hayır, aslında güzeldi yani. Biraz yani bir şey yapmadık aslında ama güzeldi yani. Yani de izlemek, şey yapmak, tecrübe edinmek güzeldi.
Güzeldi ya. Yine de bir şeyler öğrendik yani.
Evet.
Parmak hesabı yapmayı öğrendim.
Ve şunu fark ettik ki biz çok eksiyiz yani. Bir şeyleri e, tam bilmiyoruz.
Aşırı.
Onun, onu da öğrenmemiz lazım yani. Öğrencilerle birlikte biz de öğreniyoruz. Şimdi ise eminim burası bizim yurda çıkıyor.
Buradan gidildiğine emin.
Yani öyle düşünüyorum.
Ne?
<laughs> İnşallah kaybolmayız. Şimdi ise derse gideceğiz.
Ben navigasyonu açayım yine.
Ay ay ay. <laughs> Aşk olsun Zehra. İyi ki bir sabah kayboldum yani. Şimdi ise kendi dersimize gidiyoruz.
Evet.
Saat benimki beşe kadar, seninki?
Üçe kadar benimki.
Aa, sen yine şanslısın. Ben saat beşe kadar okulda olacağım. Okulda ne yaptığımızı göstereyim. Burada çek çekemedik hani. Sonuç olarak okul olduğu için hani çekmemiz yasak, uygun olmaz. O yüzden çekmedik. Bu kadardı. Okula geçince tekrar açalım çünkü şu an galiba yönümüzü de kaybettik.
Bence sesimiz tam duyulmuyor şu an.
Bence de. Neyse birazdan tekrar açarız. Evet arkadaşlar, zor bela da olsa kendimi yurda attım. Ne oldu? Size anlatayım. Okuldayken video çekemedim. Çünkü buradan giderken yağmur yağıyordu zaten. Ufak çaplı bir derste ne yaptığımızı çektim. Sonra hocamız geldi. Yarım saat ders işte. Dedi ki konferans salonunda film vardı. Film izlemeye gideceğiz dedi. Ee, tamam dedik. Dışarıda beş parmak yağmur yağıyor. <coughs> Büyük ihtimal hasta olacağım zaten. İşte hocam gidemeyiz falan fistan dedik, işte yağmur yağıyor falan. Dedi yok gideceğiz işte. Kalktık gittik orada bir güzel ıslandık. Sonra filmin yarısında geri çıkmak zorunda kaldık. Çünkü diğer dersimiz başladı. Yani ne izlediğimiz filmden bir tat aldık ne bir şey yaptık. Böyle sırılsıklam olduk. Tekrar fakülteye geldik işte. Öbür derste de hoca, hoca yine sohbet etti bayağı bir. Sonra yine ders anlattı. Başka bir şey yapmadım yani. Full derse girdim. Sonra markete uğrayıp yurda geldim. Şu an aşırı yorgunum. İşte iftara az bir zaman kaldı. Kızlarla sofrayı kuracağız. En sonunu çekeceğim. Akşama tekrar başka bir ders için grup toplantısı var arkadaşlarla. Oraya gideceğim. Bu kadar aşırı yorgunum. Her videoda yorgunum diyorum ha. <laughs> Yorgunum. Hayat felsefem bu, yorgunum. Sürekli yorgunum. Neyse hadi şimdi sofrayı kuralım da şey yapayım. Yemek yiyelim. Çok yorgunum.
Soyadı yorgun.
Aşırı yorgunum. Leyla. Çok yorgunum.
Ceren.
Çok yorgunum.
Ne yapak Ceren?
Buraya birazdan kamera arkasını koyacağım. Leyla yüzünden videoyu sekiz kere baştan başlattım. Ve bana ne dedi biliyorsun? Ben seni duymadım.
<laughs> Duymadım çünkü.
Ee, yurtta Leyla...
Dedim ya, bağırdım artık. Ceren video çekemiyor diye.
Leyla asla tınlamıyor.
Duymadım.
Bugün ceza koyacağım.
Ay, kamera arkasını koyma. Koyma.
Koyacağım. Bugün ceza olarak bulaşıkları Leyla yıkayacak.
Dört gündür üst üste ben yıkıyorum zaten.
Ne olmuş yani?
Şu anda sen gittiğinden beri bulaşıkları ben yıkıyorum ha.
Niye?
Yıkamıyorum.
Leyla saçmalama, sabah ben yıkadım.
Sabah bulaşık mı vardı?
Kanka dün sabah yıkadım ya, şurada temizledik.
Dün sabah yıkadık. Akşam Berivan'la Emine gelmiş, ödev yapmışlar, kahve içmişler onlar.
Kanka kahvenin sabahına yıkadım işte. Bir de oradaki kapkacaklar vardı. Bozulmuş yemekleri çöpe attık ya, onun şeyini.
kırk yılda bir şey yapmış, tepemize çıkar.
Aşk olsun.
Ben zaten yoktum.